Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Tecvid her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'in belirli kurallara göre okunması gerektiğine göre bu kuralların bir çeşit toplamı demek olan tecvid de Kur'an-ı Kerim tilavetinin ayrılmaz bir parçası durumundadır. Fahri Kainat Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in tecvidle okunmasına büyük önem vermiş ve böyle okuyanları da takdirle karşılayarak bu kimselere iltifatta bulunmuştur. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma konusunda ün yapmış olan bir sahabi İbn Mesud Hazretleri için kim Kur'an'ı ilk indiği şekilde okumayı severse İbn Mesud'un kıraatını okusun buyurmuşlardır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Cebrail Efendimiz aleyhissalatü vesselama çeşitli çeşitli şekillerde getirmiş, talim ettirmiş. Hazreti Cebrail nasıl talim ettirdiyse sevgili Peygamberimiz de ümmetine ilk Müslüman olan ashab-ı kiram efendilerimize öylece talim ettirmiştir. Bu şekilde okunması gerekir. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. İlk suresi Fatiha, son suresi de Nas suresidir.
Kur'an-ı Kerim harfiyle, harekesiyle, ayetleriyle, şekliyle bir bütündür. Bunlardan biri ayrıldığında veya birini çekip aldığınızda Kur'an, Kur'an olmaktan çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi Kur'an değildir. Kur'an-ı Kerim'in esas olan Kur'an-ı Kerim onun lafzıdır. Bugünkü tecvid konumuz değerli dostlar, sekte. Sekte ne demektir? Sesi kesip nefesi kesmemek, yani sesi kestikten sonra nefesi kesmeden bir miktar durmak demektir. Sekte Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde vardır. Birincisi Kehf suresinde. Bugün bu dersimizde onu inşallah uygulayacağız. Burada ivace, gayyime, buradaki sekte ivace ile gayyime kelimeleri arasında ve geçiş halindedir. Yapılışı şöyledir. Birinci kelimenin sonunda elif üzerinde meddi halinde nefes almaksızın sesimizi kısa bir müddet kesmek ve ikinci kelimeye geçmekle olur. Buradaki sektenin sebebi ivaca kelimesinden sonra gelen gayyime kelimesini açıklamak içindir. Buradaki sekte ayetlerin manasının yanlış anlaşılmasını önlemiş, doğru olan mananın anlaşılmasına yardım etmiştir. Ayeti kerime sonu olması hesabıyla burada sekte yapmak caiz ise de vakıf yapmak, yani durmak daha iyidir. Bugünkü programımızda sekte konusunu anlatacağız. Bu da Kehf suresinde. Sayfa numaramız 292. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü lillahillezî hillezî enzele. Zel harfini uzatan ye var. Sebebi metten ikinci kelimede elif geldiği için burası meddi munfasıl olur. Enzele. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden Z harfi geldiği için burada ihfa olur. Ala lam üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Abdihil kitabe. Burası lam takısı var. İsar kameriye olur. Velem yec'al. Cezimli mimden sonra Y harfi geldi. Mimin üçüncü halinden dolayı bura izhar olur. Yec'al lehu. Hu burada zamirdir. Bugünkü konumuz olan sekte işte burasıdır. İvece gayyimen. İvece kelimesinde duruluyor. Gayyimadan devam. Bir daha yapalım. İvece gayyimen liyunzira. Tenvinden sonra hem harfi geldi. İdgam bilağunlu olur. Liyunzira. Be'sen şediden. Tenvinden sonra şin geldi. İhfa olur. Şediden. Buradaki iki üstünden sonra mim geldi. İdgam malgunlu olur. Ledünhü. Ve yübeşşiral. Burayı sıra kameriye. Nellezine medditabi yef'alune medditabi lam uzattan vav var met harflerinden. Es-salihati. Burası da lem takısından sonra şedde geldi. İdgamı şemsiye olur. Enne lehum ecran hasena meditabi duruyoruz. Makisine mim harfini uzatıyoruz. Meditabi makisine. Burada S harfini uzatan ye var. Bir elif uzatıp duruyoruz. Fihi. Burada da meddi tabi var. Bir elif uzatılır. Ebeda ve yunzirellezine kâlu ittehazallahu veleda. Burada lafzatullah'tan öndeki harf zel harfidir. Üstünü var. Lafzatullah kalın okunur. Veleda meddi tabi, bir elif çekip durulur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.